Hatice Akça 38 yaşında, şeker rahatsızıydı. Bitkilerden bir süre kullandıktan sonra Hatice Hanım'ın sağlığında gelişme kaydedildi.
Ben 10 senedir şeker hastasıyım. Vücutta yanma, idrara çıkma, boğaz kuruluğu, ateşlenme ve de benim sinirlerim tahrip ediyordu şeker. Önceden ilaç kullanıyordum. Sonra şekerim hiç düşmediği için insülin kullanmaya başladım. Şimdi 6 ay kullandım. Ya vücudumda rahatlama oldu yani. Her şeye daha çok adapte olabiliyorum. Önceden çok sinirleniyordum. Çocuklarla çok ilgilenemiyordum. Şu anda çok iyiyim. Ayaklarımda yanmalar, halsizliğim, vücudumda yanmalar geçti. Bütün şikayetlerim geçti. Bir akrabamız var, onun teşvikiyle aldım ben. Onun da kızı diyabet, tip 1 diyabet, insülinle başladı. O kızın da çok faydasını gördüğü için bana da tavsiye etti. Onun sayesinde aldım. Bütün hastaların kullanmasını isterim. Ama yani düzenli kullanırsan daha çok faydasını görüyorsun. Hocamdan Allah razı olsun.